Kimi zaman neden mi çatışma halindeyiz? Bazı bizler bir takım konularda daha pratik ve kestirme çözüm yolları bulabilirken, diğer bazı bizlerin bu yolları daha dolambaçlı zannettikleri inançlara sahip olması yüzünden. Doğanın kuralı basit. Mesela bir bitki en pratik haliyle ışığa ulaşarak yaşam enerjisini sağlayan besini üretmek için dallarının, yapraklarının veya her ikisinin de yönünü bu kaynaklara çevirerek yapar bunu. Neticede fotosentez işlemi onun hayatta kalmasını sağlayan yegane amacıdır. Hepimizin karşılaştığı sorunları, çözümünü bekleyen problemli olayları, açıklanması gereken karmaşık paradoksları vardır. Ve yine bazı bizler bunları en kestirme yolla çözüme ulaştırmayı seçerken, bazıları yeni sorunlar üreterek farklı olduğunu zannettiği aynı paradoksları tekrar tekrar yaşamayı tercih eder. Bunun en önemli sebebi, başta bağlantı kurduğu sorun, olay, çatışma veya çözüme uzaklık miktarı gibi durumlarda kendine bir çıkış yolu bulmak yerine yolun ne kadar kötü olduğuna inandırmasıdır. Her yolun belli bir şekil yapısı vardır. Kimisi yokuşlu, tümsekli, kimisi taşlı, çukurlu, kimisi de dümdüz asfalttır. Asıl amaç geçtiğimiz yolun nasıl olduğunu düşünmek, ondan bir an önce geçip gitmek değildir. Amacımız bir yere varmak için çıktığımız bu yolu daha kabullenebilir, daha katlanabilir kılmaktır. Amacı dışında düşünüp fikirler, çözümler, bilimler üretebilmek biz insanlara verilmiş çok kıymetli bir özelliktir. Bu sayede dünyanın başka bir yerinde yaşayan soruna dikkat çekip o soruna dair çözümler üretebiliyoruz. Ama söz konusu kendimiz olduğunda daha seçici olmamız gerektiğine inanıyoruz. Bu seçicilik bazen gereksiz konulara dalmamıza, hiç gerek yokken zihnimizin sabit bir düşünce ağına hapsolmasına sebep olabiliyor kimi zaman. Elbette herkesin çözüm bulma hızı ve şekli değişecektir. Benim anlatmak istediğim herkesin pratik çözümler bulan kişilere dönüşmesi değil. Sadece soruna odaklanmak yerine daha hızlı çözüme odaklanabilirsek yaşadığımız pek çok çatışmayı da önleyebilirizin kendimce kanaatidir o kadar. Sağlıcakla kalın.